Bugüne kadar birçok kuyumcu soygunu görüntüsü getirdik ekranınıza ama böylesi ilk kez oldu. İstanbul Zeytinburnu'nda müşteri gibi gelen hırsız göz göre göre yüzük tablasını alıp kaçtı. Peki sonrasında neler oldu? Cevabı haberimizde.
Bakmak istedi. Çıkarttım alyansları. Ölçü bakıyordu. İşte nişanlıma da bakıyorum falan dedi.
Hırsız kuyumcuya müşteri gibi geldi. Yüzük tablasını çalıp böyle kaçtı.
Bir anda şok olduk zaten. Müşterim vardı o anda.
O anlarda güvenlik kameraları kayıttaydı. Kuyumcudaki görülmemiş hırsızlık Zeytinburnu'nda yaşandı.
Bu tarz olaylar geliyor mu başınıza?
İlk defa geldi. on yıldan beri ilk defa geldi.
Zeytinburnu'nda bir kişi kuyumcuya geldi. Alyans almak istediğini söyledi. Yasin Suna ona yüzükleri gösterdi. Ölçülerine baktılar, fiyatlarını hesapladılar. O sırada müşteri yüzük tablasını aldı, koşarak kuyumcudan kaçtı.
Bu ne kadar dedi, şu ne kadar dedi. Aradan bir iki dakika geçti. Bir anda yüzükleri aldı kaçtı. Arka sokaklara kadar kovaladım.
Kuyumcudan çıkan hırsız yüzüklerle birlikte bu sokağa doğru koşmaya başladı. Kuyumcular da peşinden koşmaya devam etti. Hırsız o sırada yüzükleri yere attı. Kuyumcular yüzükleri yerde toplarken hırsız ara sokaklarda izini kaybettirdi.
Müşterim, babam kovaladı peşinden. Gittik ama yakalayamadık. Yüzükleri fırlattı zaten sokağa. Alyanslar döküldü. Sokaktan topladık bazılarını.
Polis güvenlik kamerası görüntülerini inceledi, kimliğini belirledi. Kısa süre sonra yakalanan hırsız tutuklandı.
beş dakika bekleme şansım var. Şimdi kayıt alayım ben çünkü.
Fiyat cebine dokundu.